Fenerbahçe'nin Rangers'a 3-1 yenilmesinin tek sebebi Mourinho'dur. Hani maçtan önce hiç mi analiz yapmadın? Hiç mi Rangers'ın maçlarını izlemedin? Hani kalite olarak çok üstünde bir takımın var. Hani adamların sana kontratak oynayacağı, geçiş oyunu oynayacağı aşikardı. Hiç mi bakmadın maçlarına? Üçlü savunmayla başladın. Savunman nerede? Adamlar orta sahadan topu alıp kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Çift forvet çıkıyorsun. Forvetlerinden hiçbiri uzaktan bir tane şut çekmiyor. Dzeko yerine Talisca ile neden başlamadın? Orta alanda Fred yok. Onun yerine İrfan Can'la niye başlamadın? Pas atacak bir tane oyuncun yok. Hani İrfan Can en azından ara paslar atabilen, kaleye şut çekebilen bir oyuncu. Talisca aynı şekilde kaleyi gördüğü zaman çeken bir oyuncu. Neden bunlarla başlamıyorsun? Aynı hatayı Galatasaray AZ Alkmaar maçında yaptı. Okan Buruk üçlü savunmayla çıktı, 4 yedi. Sen de kendi evinde üçlü savunmayla çıktın, 3 yedin. Çünkü geçiş oyunlarına karşı hiçbir şekilde karşı koyamıyorsunuz. Savunmacılarınız hiçbir şekilde karşı koyamıyor bu oyunculara. Her şekilde gol yiyorsunuz.